Şafak vakti hedef aldı, sivillerin sığındığı okulu ateşe verdi. Katil İsrail ordusu Gazze'de korkunç bir katliama daha imza attı. İsrail ordusu şafak vakti Gazze'de Fehmi El Cercavi okulunu hedef aldı. Saldırı sonucu en az yirmi beş kişi hayatını kaybetti. Okul çevresinde kurulan çadırlarda çıkan yangınlar nedeniyle çok sayıda kişi yaralandı. Hayatını kaybedenlerin çoğunluğunun çocuk olduğu bildirildi. Saldırı sonrası bölgede yanarak kömürleşmiş bedenlerin olduğu yerinden edilmiş insanların çığlıklarının yükseldiği ifade edildi. İsrail'in Gazze şeridine yedi Ekim iki bin yirmi üçten bu yana düzenlediği saldırılardaysa yaşamını yitiren Filistinlilerin sayısı elli üç bin dokuz yüz otuz dokuza, yaralıların sayısı da yüz yirmi iki bin yedi yüz doksan yediye yükseldi. İsrail ordusu Gazze şeridinde işgali genişletecek ve kalıcı hale getirecek saldırı planını uygulamaya başladı. Başkan Benjamin Netanyahu Gazze şeridinin tamamını işgal edeceklerini duyurdu. Plana göre İsrail ordusu Gazze şeridini kalıcı olarak işgal edecek. Filistinliler Gazze'nin güneyindeki toplama kamplarına sürülecek. İsrail burada toplama kamplarındaki Filistinlilere hayatta kalacakları kadar insani yardım verecek.